Karardan haberiniz yok mu? Nereden geliyorsunuz siz? Haberiniz yok karardan. Bugün İl Sıhhat Kurulu'nun kararı var. Pazar, İl Sıhhat Kurulu. Pazar mazar bugün hiçbir şey yok.
Evet, geldiniz, pazarı kapalı gördünüz. Ne söylemek istersiniz?
Vallahi şeriatın kestiği parmak acımaz. Ne emir neyse o.
Evet, pazara geldim ve şu anda görünce şok olduk. Arabalar çekilmiş. Sebzelerin yerine yapacak bir şey yok yani.
Evet.
Herhalde öyle uygun görmüştür. Ne diyelim şimdi?
İstersin.
Ay ben de pazara geldim zaten. Pazar haberim bile yok. Kapalıymış pazar.
Evet.
Bari içeri gireyim bir gezeyim de gideyim.
Şimdi oldu mu? Hem ben eve bir şeyler alacaktım, meyve falan. Bilmiyorum yani böyle olması. Bir de hastalıktan nedeniyle bir de o da var.
Evet.
Yani kendileri kararlaştıracaklar ama iyi olurdu. Biraz orayı gezerdik. Biraz oradan bir şeyler alırdık. Bilmiyorum ne olsun.
Peki görünce ne oldu, ne hissettiniz?
Ya şaşırdım bir kere görünce, dedim otobüsler bugün durmaması lazım burada.
Ama çok saçma. Saçma.
Neden efendim, mesela düşünceleriniz ne?
Alışveriş yapacaktım be ablam. Korona var diye çıkmayalım mı? Alışveriş yapmayalım.
Evet. Şu an çantanız...
Bomboş.
Evet.
Ama çok saçma değil mi? Nereye gideceğim alacağım şimdi?
Evet.
Nereye gideceğim? Millet acından ölecek. Koronadan değil mi işte? Ben doğrusunu söyleyeyim.
Evet. Niye?
Alacaktım yumuşak şimdi iyice.
Ha?
Poğaça alacaktım yumuşak.
Alayım mı?